Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Halil en son Zeynep'in kendisinden uzak durduğunu gördükçe sipariş ettiği güllerin konağa gelmesini istemeyecek ve Eren'le konuşup o gülleri iptal ettirmek istese de kargonun yola çıktığını öğrenecek ve kargocuyu karşılamak istese de Zeynep kargocunun elinden gülleri aldıktan sonra Halil'in kendisine güzellik yaptığını anlayacak ve o gülleri gördükten sonra mutluluktan havalara uçacak ve Halil'in artık kendisine değer verdiğini anlayacak. En son Gülhan Halil'le konuşup Zeynep'in kendisinden uzak durduğunu, çünkü projesini için üstüne düşmediğini söyledikten sonra Halil Gülhan sayesinde artık Zeynep'in projesini yapmak için harekete geçecek. Çünkü şimdiye kadar ziraat mühendisi bulamamıştı ve bu işte Zeynep'in de iyi olduğunu görünce Zeynep'le de yakın olmak için bu projeyi kabul edecek. Ve ilk başlarda Zeynep Songül'le konuştuktan sonra Halil'le hiçbir ilişkisi olmadığını ve dünyada tek bir erkek kalsa Halil'i istemediğini Songül'e söyleyecek. Ve Songül de böylelikle amaçlarına ulaşmış gibi görünse de sonradan Güller'in konağa gelmesiyle Zeynep ile Halil'in birbirlerine yakınlığını görünce deliye dönecek. Hatta proje ile birlikte çalışacaklarını Halil Zeynep'e söyleyince Songül bunun hesabını Halil'den sormak isteyecek. Fakat Halil de artık teyzesine gereken dersi verip artık kendisine ve Zeynep'e karışmasını istemeyecek. Fakat Songül her defasında Zeynep'in üzerine gidip Halil'i baştan çıkardığını söyleyecek ve Zeynep de artık Songül'le konuşup bunun hesabını kendisinden değil de Halil'den sormasını isteyecek. Ve Songül de şimdilik Halil'e bir şey diyemediği için bu ikilinin yakınlaşmasına asla engel olamayacak. Ve ileriki bölümlerde Zeynep ve Halil Gülhan sayesinde birbirlerine yakınlık gösterecek. Ve bu ikili her ne kadar birbirlerine duygularını söyleyemeseler de artık birbirlerine bakışlarında her şeyi anlatacak. Ve Tülay da bunun farkına varıp Zeynep'i karşısına alıp Halil'e aşık olup olmadığını soracak. Ve Zeynep de her ne kadar inkar etse de yeni bölümlerde artık bu ikili birbirlerine duygularını açacak. Fakat bir yandan da Halil düşmanının kızına aşık olduğu için her ne kadar kendisine zarar vermek istese de sonradan Zeynep'in kendisine ne kadar iyi geldiğini bir kez daha ablası sayesinde anlayacak. İyi seyirler, hoşça kalın.